Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir korku videosu gibi bir şey çekiyoruz. Bu seferki
No Prospect'ten
evet, geçen 2 hafta, 1,5 hafta falan önce YouTube hesabı çalınan Nova Prospekt'ten saldırıya uğradık.
bütün videoları silinmiş, birkaç duruyor böyle.
Marit vakasında bir gece geçirdik videosunu izleyeceğiz arkadaşlar.
Tabii keseceğiz, siz 10 dakikasını falan göreceğiniz.
10-15 dakika falan olacak. Uyarı diyor ama kesmeye de biliriz, yani direkt ilerletebiliriz. Uyarı diyor, bu videoyu çekmeye giderken büyük bir olay yaşadık. Daha önceki videolarımızda temas olmuştu. Lakin hiç bu kadar değil. Ne olduğunu veya kim olduğunu bilmediğimiz birisi bize ortada bir şey yokken aniden saldırdı. Ne olduğunu anlam veremedik. Yanımızda silah olmasına rağmen ve ateş etmeme rağmen bize saldırdı. Vakayla alakalı mı, bir deli mi, insan silüetinde bir varlık mı, orası bilinmez. Her geçen gün yeni bir olayla karşılaşıyoruz.
Başlayalım. Geç biraz.
Şurada bir şey var.
Cinleri lan.
Ateş yaktığı yerler.
Yani Can Yavuz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir vakayı çekmek üzere bu görmüş olduğunuz ıssız yolun ortasında kuzenim Arif
Niye böyle yapmış ki? Niye kendini kullanlatmış?
Montaj yapmış.
Durmuş'la beraber gelmiş bulunuyoruz.
Niye kendini kullanlatmış?
Arkadaşlar bugünkü
Ben de anlamadım niye böyle yapmış.
çekeceğimiz vakayı sizlere sorduk. Tam 110 bin kişi buraya gelmemiz için 5 seçenek arasından bize oy vermiş. Marit vakası.
Tam çek şu mouse.
Öncelikle Marit'in ne olduğunu size söylemek istiyorum. Arkadaşlar Marit,
İlerleteyim de kalsın.
OBS'ye baksana bir.
şeytandan daha fazla kötülük yapan, insanlığa daha çok zarar veren kişilere takılan bir isim.
Masaüstü seçiliyormuş. Tamam.
Öyle deniliyormuş ve çünkü gerçekten emeğimizin karşılığınızı bize veriyorsunuz.
Şuraya koy ya. Ya boş ver, ilerletme, keseriz ya.
Beğenen herkese gerçekten çok teşekkürler.
Hayır ya, iyi yerleri görsünler o yüzden.
Ve umarım bu videoda 80 binden fazla beğeni alır. Ve yine tekrar ediyoruz, beğenenlere çok teşekkür ediyoruz. Çünkü emeğimizin karşılığını veriyoruz. Arkadaşlar hazırsanız arayışa başlayacağız.
Çok yükseltti.
Lakin size çok önemli ve ufak bir hatırlatmam var.
Tam yeter.
Bildiğiniz gibi bizim 13 Temmuz'da Kapalak Kızı isminde çok farklı bir 13 Temmuz'da vizyonda olacak. Fakat oyuncusu, dizi oyuncusuyla beraber bizim de dahil olacağımız büyük bir gala düzenlenecek ve siz de bu galaya katılabilirsiniz. Biletler sınırlı sayıda. Siz istiyorsanız açıklama kısmındaki sınırlı hazır mısınız? Bu maceraya başlarken hepinize iyi seyirler diliyoruz.
Ya biz bir sürü videosunu izledik yani böyle paranormal olayların ve bence hepsi gerçek.
Aynen. Bana da gerçek geliyor yani.
Abi,
Efendim.
bu baştan yukarı çıkacağız.
Geçme, keseriz ya.
Ama fark ettiysen yine köpek avlamaya başladı bizi buraya geldiğimizde.
Farkındayım abi de burası çok otlu.
Kesmeyi uzun sürer, böyle de yapalım.
Evet, daha önce girdiğimiz bahçelere veya ormanlara benzemiyor.
Yok, kısa sürer kesmesi.
Çok karmaşık olduğunu arkadaşlar.
Bakımsız bir bahçeye benziyor burası.
Bence gidelim.
Dikkat et.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şimdi bazılarınız buraya olduğunu nereden biliyorsunuz diye soracaktır. Bunun cevabı etraftaki bütün her yer dikenli telle kaplı ve burası dikenli telle kaplı değil. Bize söylendiği gibi tek açık yol ağzı burası. Buradan giriyoruz. Ve çıkabildiğimiz kadar
Şu an izlerken konuşmuyoruz çünkü bayağı odaklanıyoruz. Çünkü yani videolarda değişik değişik olaylar olduğu için odaklanıyoruz, yani gerçekten oluyor mu falan filan.
yukarı çıkıyoruz. Zaten orada karşımıza bir yol çıkacak. Haydi bakalım.
Buraları biraz daha geçiyoruz çünkü burada çok bir şey yok.
Biz bazen silah alıyoruz aramıza. Gerek bu tüfek olsun gerek tabanca olsun. Bir önceki videoda başımıza farklı korkunç olaylar gelmişti. Kendimizi korumamız için tekrar silah almamızı
Biz bir şey izlemiştik. Aynı orman değil mi burası?
Ne?
Aynı orman değil.
istemişsiniz. Yine sizi kırmayarak ve kendimiz için silah aldık
Ne hayır? Ne?
Hani atlı adamlar, kuyu.
arkadaşlar. Çünkü izleyicilerimizin yorumu bizim için çok önemli.
Ha.
Aynı orman değil mi?
Yok.
Yoksa her ormanda aynı ağaçlardan mı var?
Çok böcek var ya.
Yüzüme bir sürü...
Ne oldu? Bir şey mi gördün?
Zaten buraya girecekken havlayan köpek.
Evet.
Şu an sesi yok. Ya bizim sesimize buraya doğru yaklaşıyor ya da uzaklaştı. Ama bir önceki videomuzu hatırlıyor musun?
Ha.
Köpekten korkup tuvalet kilidi kapıyı kilitlemiştik.
Evet.
Burada sığınabileceğimiz bir yer yok.
Bu arada arkadaşlar küçük ekranda izliyoruz çünkü
Ve bir hayvana zarar vermeyi asla istemiyoruz arkadaşlar.
büyük ekranda izlediğimizde kasıyor.
Yaptığımız iş riskli.
Dedi ki
Şöyle ilerleyeceğim.
çıkabildiğiniz kadar çıkın. Zaten tek yol ağzı orası. Girin oradan. Çıkabildiğiniz kadar tepeye çıkın. Zaten herhangi bir nereden giderseniz gidin bir yola çıkıyor o tepe. Dur bak bak bak.
Baykuş sesi geliyor.
Farklı bir ses
Adam bir de bayağı iyi anlatıyor ha böyle. Ben bayağı beğeniyorum adamı ama kanalı çalındı. Büyük ihtimalle alır yakında inşallah.
geliyor sanırım mı?
Yoldan sağa mı dönecektik, sola mı?
Yoksa yeni kalan açacak.
Onu hatırlıyor musun?
O 1,5 milyon abone ne olacak? 1,5 milyon aşkın.
Sola doğru.
Evet.
Sağa doğru değil. Sağa doğru baktığımızda yolun yokuş yukarı çıktığını göreceksiniz diyor.
Korku sevenler gene abone olur
Hayır. Soldan aşağı
Sol.
ki diğer kanalına.
gideceğiz.
Evet, sol. Sol.
Ve gideceğimiz yer arkadaşlar ufak tefek bir ev değil. Tam 3 tane evden oluşan büyük bir yapıymış.
100.000 like gelmiş lan.
İnşallah bulabiliriz. Ananı tövbe estağfurullah.
Ne oldu?
Lan ödüm koptu be ya.
Ne gördün?
Bir şey görmüyorum. Şu ağacı görüyor musun? İnsan bedeni gibi durmuyor mu?
Aynen.
Arkadaşlar insan beyni bilimsel olarak kanıtlanmıştır. İnsan beyni karanlıkta beyni halüsinojenik olarak korkunç şeyler salgılar.
Yani karanlık bir ortamda herhangi bir cismi
Arkadaşlar bu arada yani küfür ediyorlar ama yapacak bir şey yok.
O da korkudan.
Korktuklarında küfür ediyorlar.
farklı bir varlığa benzetmeniz doğaldır.
O da çok değil zaten.
Bilimsel olarak kanıtlanmış bir şeydir. Ve biz her şeyi inecine bağlamıyoruz. Biz bilimsel olarak da yaklaşıyoruz. Dikkat şurada büyük bir örümcek abi.
Aa, evet burada.
Sana bir şey mi?
Söyle.
Sen istersen burada kayıt kes.
Aha.
Çok sık ve dik olmaya başladı. İstersen bak zoom gir.
Evet evet.
Orada herhangi bir hayvan falan çıkarsa sıkıntı olduğunu gördünüz.
Eve vardıkları yeri açsana.
Daha demin de bundan 10-15 dakika önceydi sanırım. Biz o uzunluğu koymadık.
Eve vardıkları yeri aç.
Dur dur yavaş yavaş geçiyorum ki belki yolda saldırmışlar ya.
Burası temiz. Gördüğünüz gibi bir kargaşa yok. Bizim daha önceki girdiğimiz yerlere benziyor.
Bir şey saldırmış ya.
Zaten yanlış görmüyorsam bakacaksın.
Burada bir diken teli var bak.
Aynen.
Aa bak fark.
Evet.
Diken telinin bu tarafı temiz.
Bak şey diyeceğim. Yanlış görmüyorsam eğil bak. Şurada bir ışık gözüküyor.
Hani? Aa evet, ışık
Burada.
Dur bakayım.
bak.
Gözükecek mi?
Kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama bir ışık var orada.
Dur bakacağım şimdi.
Evet gözüküyor.
Şurada işte bak. Bekle bekle bekle. Hadi. Işık var değil mi?
Bir yapı var.
Evet evet gözüküyor.
Ya burada yaşayan
Ay aya bak aya bak aya bak.
ya orada daha net alırız ha.
Ben onu lamba zannettim onu.
Lan lamba ormanda olur mu?
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Şş, burası mı?
Evet hani burada yaşayan biri yoktu şu an.
Daha bak lamba var.
Ama boş bir eve benziyor.
O lamba değil ki.
Boşta burada yaşayan biri yoktu şu an.
Lamba o. Bak.
Ayın kardeşi güneş.
Ama boş bir eve benziyor.
Ya he.
Boşta burada yaşayan biri yoktu. Aya baksana.
Çekiyorum zaten, çekiyorum. Burası mı? Ha?
Burası değil. Doğru çek.
Aynen de. Allah Allah. As! Bismillahirrahmanirrahim.
Tövbe estağfurullah.
Daha eve girmediler.
Bakacak mıyız?
İşte dedim sana o
Ha?
Burada yaşayan biri yoksa boş ev bulmuşken
yüzden buraları yavaş yavaş.
O ses neydi?
bakalım.
Bir meyve ağacı falan da yok düşse.
Bilmiyorum da.
Çatısına.
Boş ev bulmuşken bakalım diyorum ben bak. Ayda tam evet.
Emin misin bak? Ses geldi.
İnsanlara istediği şeyi verebiliriz bence.
Hadi tamam bakalım o zaman.
Arkadaşlar. Arifan.
Ha bak burada olacak herhalde.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Şöyle önce buraya bakın sonra eve girelim diyorum. Ama aradığımız yer burası değil. Yine de boş yer bulmuşken girelim.
Oğlum bak evin perdesi falan duruyor.
Rüzgardan
Şş.
Aha.
Nereden geliyor?
birisi koşuyor.
Tıkladı, hayır tıkladı. Bak.
Nereden geliyor?
İnşallah videoda da duyuluyordur.
Bakalım bak.
Gerçekten tıklatma sesi geldi. Tık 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 diye.
Duydun mu sesi?
Duydum.
Gelir ama çok az.
Dikkat et.
O zaman yarın mı korkunç şakalar gelir oyun kafasına?
Aynen büyük ihtimalle.
Domuz, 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 domuz.
Ne oldu?
Domuz sesi can.
Ne gördüler lan?
Domuz sesi.
Domuz sesi. Ne yapacağız lan? Ne yapacağız?
Domuz sesi.
Şş, ne yapacağız? Arka tarafta. Tetik değil mi? Şş, dur.
Silahları var, pompalı var. Alırlar ki.
Yan taraftan geliyor domuz sesi. Sikim. Dur bana bak. Bunun içinde domuz falan olmasın. Şşş.
Geliyor, geliyor, buraya.
Ne geliyor bak.
Şşş, şşş, şşş.
Dur dur dur. Ses.
İnsanın içi bir ürpermiyor değil.
Domuz büyük bir ihtimal. Ama yok.
Işığı kapat, ışığı kapat Arif.
İçeride mi acaba?
Arka tarafta.
Yemin ediyorum domuz. Vallahi billahi domuz.
Kaçalım. Kaçalım, ne yapacağız?
Yok. Bizi biçer domuz burada. Domuz mermisi yok mu? İçe saçma var. Bizi biçer öldürür burada. Budar bize.
Mermisi neymiş?
Hayır.
Oğlum etrafımızdan geliyor. Etrafımızdan geliyor. Şş, gel buraya gel.
Domuzu öldürecek güçte değil mi mermisi?
Elinde tüfek var. Odunu ne yapacaksın?
Onu mu dedi?
Arkaya geçince fırlatacağım oraya doğru gitsin.
Geliyor, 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 geliyor.
Nerede lan?
Sesi geliyor. Onlar da görmedi.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Görse zaten adam diyor ya. İçer bizi diye.
Harbiden domuz niye saldırıyor lan insanlara?
Pislik Reşer. Odunu fırlatacağım. Odunu fırlatacağım. Sonra hemen geldiğimiz yolda tüfeği ne yapacağız?
Yiyor mu ki insanı?
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Kaç, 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 kaç.
Nereye gidiyorlar lan?
Aynı geldikleri yoldan.
Niye?
Gördüm lan domuzu gördüm.
Depo var burada.
Aa aynı kuyu işte.
Koş, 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 koş.
Önceki.
Hayır hayır.
Gel, gel, gel. Şş, biraz daha uzaklaş.
Bu dağ tepesinde lan.
Gördüler mi?
Neyi?
Sen hep yükseklerde dağ eteklerinde.
Gördüm dedi bu.
Sanırım oraya doğru gitti.
Evet domuzun arkası. Şey bak attı ya.
Gördüm. Büyük bildiğin yaban domuzu.
Hı.
Kaçarken attığı yere bakmıştım, domuzu görmüş.
Oğlum domuz sesleri çok iyi duyuyor.
Bildiğim büyük yapı domuzuydu.
Bunları bulur ki gene.
Kahverengi gördün mü?
Göremedim ben. <coughs> Önden koşuyordum ya.
Evet, domuzu bilen bilir arkadaşlar. Pek önemli değil ama bildiğiniz domuz sesini hepiniz duydunuz. İsteyen internetten teyit edebilir.
Ve adamın dediği yerdeyiz. Yokuş aşağı iniyor bak yol. Uf, hadi inelim.
Ananı sikeyim.
Gidelim hayvan.
Ananı sikeyim.
Ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de diyorum niye küfür etti?
Geliyor gene. Bak dedim oğlum, domuz sesleri çok iyi duyuyor.
Geride kalma, koş.
Ayağım sakat bilmiyor musun?
Abi bir kere sıkıp korkutamaz mı hayvanı?
Burası nere?
Yaralayamaz.
Tüfek lazım.
Arkadaşlar. Dur. Ananı sikeyim. O ne lan?
Siktir. Gök gürültüsü mü yoksa başka bir şey mi?
Uçak değil.
Ne bu?
Yapıyor.
Ben açıyorum vantilatörü ya.
İlk defa bir videomuzda, gerçi
Yanmıyor.
Evet arkadaşlar, hava sıcak olduğu için vantilatörü
mağara videomuzu hatırlıyor musun? Domuz ölüsü görmüştük gemiyle.
O ses geliyor mu bakalım.
Evet evet.
O videoyu açıp bakabilirsiniz, domuz leşi var.
Dur.
gelmiyor. Tamam iyi.
Gelmiyor.
Geliyor da.
Bu tür yerlerde domuz oluyor. Kanıtı o videoda arkadaşlar. Girip bakabilirsiniz. Domuzun ölüsünü çektik. Taze öldürülmüştü. Ve daha demin domuzla karşı karşıya kaldık. Bence kaydı bitir. Ben şu an çok panik. Hızlıca buradan aşağı inelim.
Hadi tamam tamam.
Eve giremediler ki.
Evet doğru.
Derenin kenarına geldik. Derenin dibine geldik. Hiç kimsenin yaşamadığı yerde şu an bir ateş görüyoruz.
Kaç dakikalık oldu ona bakamadım.
Tır mı sence bizim için?
Yok oğlum, bakalım işte ne olabilir ki?
Bakalım.
Çoban falan diye düşünüyorum ben. Bir koyun sesi duydun sanki değil mi?
Yani.
14 dakika olmuş.
Evet.
Çantayı sana vereyim.
Ver.
Biz burada kaydı bitirelim, birleştiririz sonra.
Hayır hayır. Dur dur.
Tamam.
Çekeyim mi? Bundan olmaz.
Çek çek.
Ne oluyor lan? Lan saldırıya uğradım dedi ya. Oymuş.
Niye ses vermiyor? Lan! Abi! Lan!
Ne oluyor lan?
Lan! Lan ne oluyor?
Orospu çocuğu!
Tövbe tövbe.
Lan!
<laughs>
Lan! Can!
Amına koyduğumun! Kolumu kırdı orospu çocuğu!
Ben olsaydım adamı dövüp yüzüne bakardım lan.
Ne yapıyorsun oğlum?
Maskeli miydi?
Bu kim oğlum ya?
Gitti mi?
Tüfeği al, tüfeği al. Al burada.
Köpek nereden çıktı? Köpek.
Kayboldu mu lan?
Adamı ateş etseydi ya orada.
Ne yapacağız? İyi misin sen?
Mal gerçek bir insansa.
Ha? Şşş.
Ama banana.
Lan!
Saldırmayacaktı oğlum.
İyi misin?
Bu neydi şimdi ya?
Ayağına falan ateş etseydi bari.
Sende bir şey var? Yok. Geldi saldırdı.
Ölmezdi ayağından yani.
Köpek nerede?
Köpek iyi ki saldırmadı bunlara.
Köpek bile korktu.
Arkana bak, geliyor mu yavşak?
Orada.
Eve giremediler.
<laughs> Aha harbi orada.
Orada peşimizden geliyor.
Arkadaşlar bakın.
Aa! Geliyor.
Ne geliyor lan?
Yine adam geliyor, görmedin mi? Dur dur, çok merak ettim ben orayı.
Gördüm gördüm. Adam hızlı mı koşuyordu lan?
Kesiyorum kaydı.
Kesiyorum kaydı dedi.
Silah tutukluk yaptı. Silah tutukluk yaptığını görüyorsunuz.
Aynen, bu silah birkaç videosunda kullanıyordu, tutukluk yapıyordu.
Boş kovan. Ateş ettiğimin kanıtı. Silah şu an tutukluk yaptı. Çalışmıyor. Değil mi?
Evet arkadaşlar, daha bir şey yok. <laughs> Ya ben bu güzeldir zannediyordum ya, yani eve falan girip hani 3 harfli 3 harfli olaylar oluyordu ya diğer videolarımda. Öyle olacak zannediyordum. Olmadı.
Olmadı.
Belki bunun gibi bir tane daha video çekeriz ilerlerde. Yani yine bir tane daha böyle sevilirse çekebiliriz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.